Öncelikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu öğrencilerimize, velilerimize ve esnaflarımıza hayırlı olmasını, kazasız belasız bir yıl geçmesi dileğiyle. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda yeni yapılan e, ihalelerde e, birçok firmanın, birçok okulun iyi kötü taşıma firmaları belli oldu. Allah kısmet ederse pazartesi günü zaten sorunsuz bir şekilde herkes kendi öğrencini alıp e, evden, evden okula, okuldan eve götürecek. Fiyat konusu ise sıfır üç kilometre bin üç yüz, üç altı kilometre bin dört yüz, altı dokuz kilometre bin beş yüz, dokuz on iki kilometre bin altı yüz, on iki on beş kilometre bin yedi yüz, on beş on sekiz bin sekiz yüz, on sekiz yirmi kilometre bin dokuz yüz olarak U K M tarafından bize bildirildi resmi olarak. Bunun yanı sıra ilk öğretimlerimizde rehber e, servis ablası dediğimiz e, kişinin de ücreti üç yüz elli T L olarak belirlenmiştir. Ödemeler genellikle e, esnaf arkadaşlarımıza, şoför arkadaşlarımıza yapılıyor, elden yapılıyor yahut da İ B A N üzerinde. E, bir peşinat olmak üzere toplam dokuz taksit, bir peşinat sekiz taksit halinde ödeme yapılıyor. Bu e, Diyarbakır'a özgü bir karardır. E, U K M kararı olarak Türkiye'nin her yerinde var. Fiyat anlamında Diyarbakır şu an Türkiye'nin en düşük taşıma e, ili olarak diyebiliriz. Geçen sene oranla e, yaklaşık olarak yüzde kırk civarında bir artışımız oldu. dokuz yüz elliden bin üç yüz T L'ye rayiçlarımız yükselmiş bulunmaktadır. Servis ablası ücreti de iki yüz elliden T L'den üç yüz elli T L'ye yükseldi. Pazartesi itibariyle verilip ta okulun kapandığı son güne kadar hizmetle yükümlüyüz. Yaklaşık olarak Diyarbakır camiamızda S plak olarak taşıma yapmakta olan bin adet aracımız, servis arkadaşlarımız ve servis ablalarımızla hazır bulunuyoruz. Sabırsızlıkla pazartesi bekliyoruz inşallah. Kazasız belasız.